Öncelikle fındık Karadeniz bölgesi ekonomi açısından çok önemli bir ürün. Bu ürünümüz genel olarak Ordu, Giresun ve Samsun bölgesinde fındık üreticileri açısından çok önemli bir gelir kaynağı. Bununla birlikte fındık 2019 yılı mahsulü Ağustos ayında 16 liradan fiyat açmıştır. Bununla beraber 15 Ekim tarihinde Türkiye Toprak Mahsulleri üreticinin fındığını 17 liradan satın almaya başlamıştır. Şu anda fındık fiyatları 25 lirayı gördü ve buna etken olarak fındıkta dünyada mevsim normallerinin işleyici haricinde işleyen bir mevsimin getirdiği don olaylarının önümüzdeki sezonda etkin görünecek fındığın eksilmesi durumunda bir sıkıntıya düşürülebilmesi amacıyla fındık fiyatlarında bugünümüzde bir artış gözlenmektedir. Bununla birlikte İtalya'da ve diğer dünya fındık üreticilerinde 2019 yılında fındık mahsulünün az görülmesi fındığa talebi arttırmıştır. Covid-19 sebebiyle İtalya'da biliyorsunuz ki halk evlerine kapanmış durumda. Fındık üreticileri tarlalarıyla ilgilenemez halde ve bu da gelecek sezonki fındığa sıkıntı doğuracak bir durumda. Aslına bakarsanız ihracat rakamları Covid-19 sebebiyle düşüş beklentisi içerisindeydi. Fakat beklenenin tam aksine oldu ve Covid-19 sebebiyle Avrupa'da yaşayan insanlar evlerine kendilerini alarak izole hale geldiler ve bu da Fındık ihracatının ve fındık mahsullerini, fındık mahsulü entegresinin, fındık kremalarının ve fındığın kullanıldığı diğer çeşitli malzemelerin evde kapanan insanlar tarafından tüketiminin artışına sebep oldu. Böylelikle geçen Mart ayında fındık ihracatı yaklaşık geçtiğimiz iki sezonun iki katı seviyesine yükselmiş durumda. Bu sayede Türkiye fındığı, yerli ve milli sermayemiz olan Türkiye fındığı hak ettiği değeri kazanmış durumdadır. Önümüzdeki sezonla alakalı bir fiyat belirlemek şu anda açıkçası belirleyemiyorum. Fakat baktığımda yine 18 ve 19 liranın altında olmaması gerekiyor benim açımdan. Çünkü mevsimlerin getirdiği bu mevsimlerin düzensizliğinden gerçekleşen durumlardan bölgemizde de yaklaşık bundan 4 hafta önce soğuk havalarla birlikte don olayları gelmiştir. Bu da fındığın üretimine direkt etki edecek bir sebeptir. Ayrıyetten İtalya ile görüştüğümüz ve ürün temin ettiğimiz firmalarla görüşmelerin sonucu yaklaşık 4 hafta önce İtalya'da 4 gece üst üste gerçekleşen dondan dolayı fındık üretiminde gelecek sezon için %30 seviyelerinde bir azalma meydana gelmiştir. Şu çok önemli bir nokta. Türkiye zaten fındık ihracatında lider bir ülkedir ve Türk fındığı çok önemlidir. Türk fındığının yanı sıra diğer üreticiler olan, temin eden ülkeler İtalya ve Gürcistan'da geçen sene Gürcistan'ı ele alırsak üretiminde ve veriminde düşüklük gerçekleşmiştir ve bu sebeple Türk fındığı altın çağını yaşayıp gerçek değerine ulaşmıştır.